Bu saatte kim arar ki? Sabah sabah. Alo. Ne? Evleniyor musun? Hayır hayır, bunu yapamazsın. Hemen geliyorum.
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन।
Evet. Bu akşam çocuğun ailesi Alya'yı görmeye geliyor. Akşam altıya kadar burada ol. Telefonu açık tutacağım.
है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
<laughs> Bu iyi.
Tansiyonunuz gayet normal Osman Bey.
Sana söylemiştim, iyiyim ben.
Kesinlikle ilgisi yok. Dün akşam nasıl olduğunu gördüm. Beni gerçekten çok korkuttun.
Abartma. <laughs>
Görüyorsunuz ya Doktor Mehta, yılbaşı hazırlıklarının sorumluluğunu üstlenmek onu çok yordu.
Hayır Osman Bey, fazla çalışmayın. Kendinizi mümkün olduğunca az yorun.
Yılbaşına az kaldı. Yapacak çok iş var.
Alo?
Aa, selamun aleyküm yenge.
Aleykümselam.
Abim nasıl oldu?
Osman Bey gayet iyi. Doktor burada. Seni aramasını söylerim, tamam mı?
Şükürler olsun ki bir şey yok. Hepimiz gerçekten çok endişelendik. Dinle. Çocuğun ailesi bu akşam Alya'yı görmeye geliyor. Bunu abim de bilmeli dedim. Alo? Alo, orada mısın? Aa, e, hat kesilmiş olmalı.
Şabana mı o?
Telefonu bana ver.
Aa, birdenbire kesildi. Hatlarda bir sorun olmalı. E, yani e, sinyal çok zayıf.
Telefonu ver bana.
E, bak lütfen. E, kardeşinle daha sonra da konuşursun. Kaçmıyor ya. Neyse sonra konuşursun. Sen şimdi Doktor Mehta'nın dediklerini yap, olur mu? İşte tamamdır.
Fuat'a hazırlanmasını söyle, işe gitmemiz gerek.
Seni seviyorum canım. Günaydın.
Günaydın. Bu sabah erkencisin.
Baba, bu aptal beni rahat bırakmıyor. Bir şey söyle.
Sana? Canım, ne demiştim ben? Hani bir daha kavga etmek yoktu?
Aa,
Hayır, sen büyüksün, usludur.
siz niçin hala buradasınız? Okula gitmek için hazırlanmanız gerekmiyor mu? Çand'ın yüzünden. İyice yaşlandı artık.
Ah, evet, benim yaşlandığım doğru. Ama bu iki haylaz giderek daha çok şımarıyor. Söz dinlemiyorlar. Ben onları okula hazırlamaya çalışırken kaçtılar ve buraya geldiler. Arum, hadi canım buraya gel.
Gelmeyeceğim. Beni annem giydirsin istiyorum. Evet anne, bizi sen giydir.
Sana, Arum, gidin artık. Okula geç kalacaksınız.
Çocuklar onları senin giydirmeni istiyor Nefise.
Fuat lütfen. Ben daha uykumu alamadım bile. Sen hala ne bekliyorsun? Çocukları hazırlamayacak mısın?
Tamam, ben hallederim. Hadi çocuklar, benimle geliyorsunuz.
Pekala, hadi bakalım Arum. Git giyin.
Hadi gelin.
Hoppa,
Gel bakalım.
Hmm.
aferin kızım.
Evet, oh tamam. Hadi bakalım.
Sen nereye?
<laughs>
Aa, babam aradı. Önemli dedi. Gitmem gerek.
Bekle biraz. Bugün on ikide doktorla randevum var. Burada olmaya bak. Birlikte gideriz.
Peki, tamam. Neden olmasın? Görüşürüz. Seni seviyorum canım. Günaydın.
Hmm, ben de seni seviyorum. Günaydın. Neredeydin?
Aa, şey, babamla beraberdim. Yeni yılda ne yapacağımızı konuşuyorduk.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Dinle.
Bir şey söylemek istiyorum.
İyi bir şey mi?
Evet, bu iyi bir haber.
Yine mi?
Evet.
Ama tatlım, daha geçen ay kontrolden geçtin. Sevinmek için biraz erken değil mi?
Hayır. Bunu üç gündür hissediyordum. Sonunda bugün doğruladım.
Öyle mi?
Biliyorsun. Bunu Pir Bengali de söylemişti. Senin üç oğlun olacak demişti. Bizim henüz bir oğlumuz var. İki tane daha oğlumuz olmalı değil mi? <laughs>
Ha.
Bugün yine gideceğim. Doktoru arayıp randevu almıştım. on ikide. Birlikte gideriz.
on ikide doktorla randevum var. Birlikte gideriz.
O, o, on ikide mi? Tamam. Gideriz.
Aa, şimdi hatırladım.
Ha?
Bengali babama bir şey daha söylemişti.
Nedir?
Nazara gelmemek için kendimi ve çocuğumu kem gözlerden korumalıymışım.
Yalancı herif. Bana babanı görmen gerektiğini söylemiştin. Onu görebilmek için yalan söyledin.
Düşündüğün gibi değil.
Onu görebilmek için de bana yalan söylüyorsun değil mi?
Hayır.
Sen sus. Sen buraya geldiğinden beri sorunlarım katlanarak arttı. O yüzden hiç konuşma.
O benim kocam. Ona canım ne isterse söylerim. Bana ne yapacağımı söyleyemezsin.
Görüyorsun. Oğlun canının istediği gibi davranırsa olacağı budur. Ama Fuat için istediğinin bu olduğunu hiç sanmıyorum.
Osman Bey, her şeyi kafana takmak zorunda mısın? Fuat'ın evliliğinin üstünden tam beş yıl geçti. Nefise ile Şaziye iki kocaman kadın. Fuat'ın kocaları olduğunu biliyorlar. Ben her şeyin zamanla düzeleceğine eminim.
Bazı şeylere asla bir çözüm getirilemez. Bazen onun için üzülüyorum. Bazen de ona çok kızıyorum. Fuat'a bunu yapma demiştim. Ama sen bir erkek torun istedin. Fuat da evli olmasına rağmen öteki kızla evlendi. İzninle.
Şaziye çok fazla konuşuyorsun.
Nefise çek git buradan.
Sınırı aşmaya başladın artık.
Odama gelmek zorunda mıydın sanki?
Tatlım, sakin ol biraz.
Sen sus Fahat.
Yeter. Kesin artık şunu. Fuat, sen otele git. Baban seni bekliyor.
Gidiyorum.
Kendine çok iyi bakmak zorundasın abi. Sen benim tek kardeşimsin.
Lütfen Şabana, ben iyiyim. Söylesene, Gulam Bey nasıl?
Ona en kırmızı domateslerden ver. Yoksa ikimizi de bütün gün azarlar.
<laughs> Şükürler olsun. Gulam Bey de çok iyi abi. Bu arada sana selam söylüyor.
Aleyküm selam.
Gidelim. Dinle abi. Bu akşam çocuğun ailesi Ali'yi görmeye geliyor. Ama bunu sana söylemem gerek. Zişan Ahmet Saudi bir mühendis. <laughs> Onun için dua ediyorum. Umarım iyi bir evlilik olur.
Ben de duacıyım kardeşim. Her şey yolunda gidecektir.
Görüşürüz.
Hoşça kal. Bay Watson. Sevgili oğlum ne yapıyor acaba? Kim bilir nerededir?
<laughs> Buradayım.
Nereye kayboldun? Seni aramadığım yer kalmadı.
Sevgilim, geleceğimizi düşünüp hayaller kurdum. Her şey çok güzel olacak. Hadi evlenelim tatlım.
Bu evliliği onaylamadan önce sormak zorundayım. Bu evliliğe bir itirazı olan var mı?
İtiraz mı? Ee, ben kimsenin itirazı olduğunu sanmıyorum.
Ben, ben itiraz, itiraz ediyorum.
Benim itirazım var. Bu evliliğe itirazım var.
Benim itirazım var. Bu evlilik asla gerçekleşemez. Buna asla izin veremem çünkü o benim sevgilim.
Ha? Onu tanımıyorum, yemin ederim. Onu ilk defa görüyorum.
Yalan. Bunların hepsi yalan. Başından beri bana da bir sürü söz vermişti. Bana da yeminler etmişti. Ama en azından bir soru sormayı hak ediyorum bence.
Aa, onu tanımıyorum, yemin ederim.
Bunu bana nasıl yapabildin? Ha? Nasıl? Niçin sevgimizden vazgeçtin?
Neler oluyor? Açıklama istiyorum. Neler oluyor burada?
Canım, canım sakin ol.
Nedir bu? Anlamadım. Kim bu?
Onu tanımıyorum bile. Kimsin sen?
Yalan söyleme, ben senin tek aşkınım.
Ha?
Sensiz asla yaşayamam ben.
Ne?
Birlikte geçirdiğimiz mutlu günlerimizi düşün.
Ay yeter artık. Hangi mutlu günlerden bahsediyorsun? Seni tanımıyorum bile. Yalan söylüyor bu.
Kim bu?
Buraya yalnız gelmedim canım. Aşkımızın kanıtını da yanımda getirdim.
Ne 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 kanıtı? Hangi kanıttan bahsediyorsun sen?
Orada bak. Sevgimizin kanıtına bak canım.
Oh! Oh, yalancı! Yalancısın sen, beni kandırdın. Ne bu peki? Ne bu? Söyle bana, yalancı seni. Senden nefret ediyorum.
Gel buraya gel.
Tatlım dinle.
Gel beni çok iyi dinle. Yürümeye devam et ve arkana bakma sakın, tamam mı? Ben ne yaptığımı biliyorum. Sana bunu defalarca söyledim. Tek amacı evlenmek olan kızlarla çıkma, onlardan uzak dur dedim. Araya girmeseydim bugün mutlu ve bekar biri değil, mutsuz ve evli biri olacaktın.
Haklısın. Hayatımı kurtardın kardeşim. Yoksa hayatım mahvolacaktı. Ama söylesene, o fotoğraflar nereden çıktı?
Onlar sahici değil, montajla birleştirilmiş.
Montajla meşguldün demek. Ben de sabahtan beri sana ulaşmaya çalışıyordum. Telefonun nerede?
Sevgilim mi? Sevgilim de kim? Alo?
Kimsiniz? Bana Zeyn'i ver.
Kim miyim? Ben Suzan. Sen kimsin? Kim bu sevgili?
Ee, ben Zeyn'in babasıyım. Zeyn orada mı?
Aa, özür dilerim, özür dilerim, çok affedersiniz. Tamam. Sevgilim. Sevgilin seni arıyor.
Ha olamaz. Bu babamın numarası. Cevap vermek zorunda mıydın canım? Merhaba baba.
Ee, neredesin?
Ee, okuldayım tabii ki, sınıftayım. Ne oldu?
Anlaşıldı. Görüntülü görüşmeyi aç. Seni sınıfta otururken görmek istiyorum.
Görüntülü görüşme mi? Ee, şimdi sınıftayım baba, bunu yapamam.
Yalan söylemeyi bırak Zeyn. Hadi. Görüntülü görüşmeyi başlat. Seni şimdi görmek istiyorum.
Tamam baba, tamam, peki.
Günaydın efendim.
Günaydın. Nasılsınız Bay Singh?
Ben iyiyim efendim.
Hmm.
Yılbaşı için planlarımız hazır.
Hmm.
Herkes toplantı odasında sizi bekliyor efendim.
İki dakika önce bir telefon görüşmesi yapacağım.
Tamam efendim.
Kızın doğum günü hediyesini beğendi mi?
Aa evet, çok beğendi efendim. Çok teşekkür
Güzel.
Günaydın efendim.
ederiz.
Günaydın.
Bhopal'den size bir paket geldi efendim.
Tamam.
Odanıza koyduk. Buradan.
Tamam.
Merhaba baba.
Neler oluyor?
Hiç yok bir şey baba. Sıkıntıdan biraz yürüyüş yapmak istedim.
Abdullah Bey, oğlunuzun eğitim almak gibi bir niyeti yok. Okula hiç gelmiyor. Geldiği zaman da gözü kızlardan başka bir şey görmüyor.
Bu doğru değil baba. Bütün hayatım okul benim. Okul ve derslerim. Benden istediğin şeyi yapıyorum sadece. Çok çalışıyorum.
Bu doğruysa, dediğin gibi çok çalışıyorsan notların da çok iyidir değil mi?
Aa baba, sen çok zeki bir adamsın. Ben de sana bunu söyleyecektim. Senden daha akıllı birini hiç tanımadım ben baba.
Ben de tam size notlardan bahsetmek üzereydim Bay Abdullah.
Üniversitenin en iyilerinden biriyim. Bölümün en zekisiyim ben.
Oğlunuz çaktı. Yani sınıfta kaldı. Oğlunuz bu okul için bir yüz karası.
<laughs> Watson'ın yüzünü görmek güzel oldu aslında. Gördüğün gibi bana biraz takmış durumda. Sınavları verebileceğime inanmıyor bile.
Abdullah Bey, görünen köy kılavuz istemez.
Oğlunu tanırsın baba, seni şaşırtmayı severim.
Elbette. Ona ne şüphe. Her neyse. Hindistan'a ne zaman geliyorsun?
Ne zaman istersen baba, iki günde orada olurum.
Yarın. Yarın Hindistan'a geliyorsun. Çünkü seni çok özledim evlat.
Ben de öyle baba. Ben de seni gerçekten çok özledim. Yarın geliyorum. Görüşürüz.
Bir oğlum evde fırtınalar estiriyor. Bir diğeri dünyada. Allah yardımcım olsun.
Sevgili dayıcığım, ben yeğenin Alya. Kendini kötü hissettiğinde bu mektubu oku lütfen. Bu perşembe çadara gidip senin için dua edeceğim. Sevgiyle kal.
Alya. Türbeye gittin demek. Kimseye bir şey söylemeden dua etmeye gittin.
Duamı bitirdim. Şimdi de biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Annem bana hayatımın değişeceğini söylüyor. Bana söylediğine göre Allah çok yakında yoluma birini çıkaracakmış.
Umarım Allah'ın göndereceği o erkek dünyanın en iyi adamı olur. Umarım. Haftaya görüşürüz. Perşembe yine gelirim. Aa, annem ne kadar da çok aramış. Telefon cevapsız çağrı dolu. Allah'ım, bugün çocuğun ailesi beni görmeye gelecekti. Ah hayır, annem beni kesin öldürecek. Akşam altıdan önce evde ol demişti. Hay Allah, odur. Ne yapsam acaba? Buradan eve dönmem en az kırk dakika sürer. Ona yalan söyleyemem ama doğruyu da söyleyemem. En iyisi aramayayım.
Ah, bu kardeşimin kıyığı. Nereye gidiyor bu? Kızımız nerede? Yoksa bir yere mi gitti?
Em, Dergaha gitmişti bugün. Birazdan gelir.